Dur, dur, dur. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, Varşova'dayız yirmi bir Aralık günü. Ömer Ataklı ve Ümitcan Maral'ı karşıladık. Ümitcan Maral'ın randevu videosunu buraya koyarız. Karşılama fotoğrafını buraya koyarız. Kendisi Serhat Maral'ın kuzeni. Ee, Serhat Maral da geldi buraya. Serhat abi aldı kendisini. Ee, beraber yola gittiler onlar. Ee, Ömer'le beraberiz. Ömer zorunlu çalışmayla geldi. üç ay zorunlu çalışması var. Depoda çalışacak. Şimdi Ömer'in bir görüşlerini alalım. Ömer nedir ne değildir, neler yaşadın? Aklı, aklında takılan şüpheler, soru işaretleri bir son buldum artık, bir cevap buldu mu? Bunları bize açıklarsan seviniriz.
Yani baştan başlayayım. Ee, Nisan-Mayıs gibi e, yurt dışı fikirleri oluşmuştu kafamızda. Sonradan e, hangi ülkelere gidebiliriz diye baktık. Polonya uygun geldi. Sonrasında işte e, danışman aramaya başladık. Danışmanların çoğu işini doğru yapmayan kişiler olarak gördük. Yani dolandırıcı piyasada çok fazla.
Sokakta çıkmışlar bir güzel.
Haberlere de düştü zaten. Ondan sonra sizi bulduk. Sonra referanslarınızla görüştüğümüzde falan gerçekten işini yapan kişiler olduğunuza inanç getirdik. Sonrasında İzmir'e geldik. Orada işlemleri yürüttük. Haziran ortası gibi işlemler başladı. iki üç ay gibi bir çalışma davetinin gelmesi sürdü. Sonrasında birkaç ayda randevuyu bekledik. Randevuya girdik. Şu anda da buradayız.
Randevu sürecinde de e, V F S kapanmıştı, e-konsolata geçmişti.
Yani destek sağlayan, evet, evet.
O tarz bir e, süreç uzatan problemler yaşamıştı.
Yani tüm bu süreci yöneten Volkan Arslan, Gökhan Bey ve ekibine çok teşekkür ederiz. Buraya adım sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Ee, Ömer'i şimdi iş yerine göndereceğiz. Ömer üç ay zorunlu çalışması var. üç ay çalıştıktan sonra artık Uber yapmak isterse Uber yapabilir.
Evet.
Devam ederse tabii ki çalıştığı iş yeri ona ücretsiz şekilde oturum kartında destek verecek. Oturum kartını da alacak. Bunun garantisi var. Ee, diyeceklerimiz bunlar. Ömer'in de randevu videosu, e, karşılama fotoğrafında, onu da buraya koyarız. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkese bol şans.